bir Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde hayata gözlerini yuman Seyit Onbaşı aslında çok genç bir yaşta hayatını kaybetti. Doğumu bin sekiz yüz seksen dokuz yılıdır. Eylül ayında doğmuştu ama tam gününü bilmiyoruz. Tabii Seyit Onbaşı bir köyde doğdu. Balıkesir'e Havran'a bağlı bir köyde ve Balkan Savaşları'na katıldı. Orada esir düştü. Daha sonra esaretten kurtulduktan sonra Birinci Dünya Savaşı başlamış ve bu bağlamda da Çanakkale bölgesinde Müstahkem Mevki Komutanlığı emrinde bulunan Mecidiye Tabyası'nda görev yapmıştır. Tabii Mecidiye Tabyası on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde önemli bir işlev gördü. Rumeli Mecidiye Tabyası'nın üçüncü bataryasında görev yapıyordu. Bu bataryada bulunan toplar tabii özellikle merkez tabyası olması nedeniyle düşman donanmasının boğazının içine girmesinden sonra harekete geçecek ve atışlar yapacak. Bu tabyada bulunan yirmi dört ve yirmi sekizlik olmak üzere iki tip e, topçu e, top bulunuyor. Ve bu yirmi dörtlük topların üçüncü bataryası Seyit Onbaşı'nda görev yaptığı bataryadır. Bu e, bataryalardan toplam olarak kırk yedi tane bin dokuz yüz on beş yılı on sekiz Mart'ında top atılmıştır. Ve bunların içerisinde de özellikle üçüncü Batarya'nın tabii e, kırılması sebebiyle e, buraya taşınacak olan topları orada görevli bulunan askerler taşıyacaklardı. Cephanelikten bunları e, taşıyanlardan bir tanesi de Seyit Onbaşı olmuştur. Ve Seyit Onbaşı'nın taşıdığı toplardan dördüncüsü Ocean gemisini vuracak ve savaşın kaderini değiştirecektir. Ocean gemisi bir Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde bölgeye gelmiş modern gemilerden bir tanesiydi. Savaş günü de Irresistible mürettebatını özellikle toplamak üzere oraya gelmiş bulunuyordu. Saat on sekiz sıfır beşte Seyit Onbaşı'nın taşıdığı e, toplardan bir tanesi bu gemiye isabet edecek ve bu gemi on beş derece açıyla e, yan yatacak. Ayrıca kıyı toplarından da kendisine atışlar yapılacak ve çeşitli yerlerinden yararlanacak ve böylece bu gemi Ege'ye doğru sürüklenecek ve gece yarısı da tamamen batacaktır. Seyit Onbaşı'nın özellikle dünya sahnesine çıkmasını sahne olan bu olay tabii Harp Mecmuası'nın ikinci sayısının kapağına onun resminin e, konulmasıyla birlikte tüm dünya tarafından duyulmuş oldu. Gerçekten de Seyit Onbaşı hem yapısı itibariyle hem de güçlü Türk imajını ifade etmesi anlamında dünyada karşılık bulmuştur. O yüzden on sekiz Mart anlatıldığı zaman mutlaka Seyit Onbaşı'nda söz edilir ve bu bağlamda da Türk milletinin kahramanlığı ve savaşın kaderini değiştiren bu kahramanı her yıl anarız biz. O yüzden de Seyit Onbaşı gerçekten on sekiz Mart'ın kahramanı olarak hem Türkiye'de hem de dünyada biliniyor. Peki Seyit Onbaşı acaba bundan sonra ne yaptı? Aslında Seyit Onbaşı bundan sonra tabi burada savaş sonuna kadar kaldı. Ee, ve bin dokuz yüz on sekiz yılında mütareke imzalandıktan sonra birliklerimiz terhis olduktan sonra köyüne döndü. Kurtuluş Savaşı başladığında Kurtuluş Savaşı'na katılacak. Belirli bir noktaya kadar gittikten sonra Yunan birliklerinin olduğu bölgeden e, ileriye gidemediği için köyüne geri dönecek. Tabii Seyit Onbaşı'nın bu kahramanlıkla ilgili olan hikayesini bin dokuz yüz otuz altı yılında kendisi anlatacaktır. O dönemde köyüne gelen bir gazeteci Seyit Onbaşı'ya o günün nasıl yaşandığını ve o dönemde Cumhurbaşkanı olan Mustafa Kemal Paşa hakkındaki düşüncelerini soracak ve e, Seyit Onbaşı da o gün ben fazla bir şey yapmadım, sadece bizim e, bataryadaki bulunan topun e, kaması kırılmıştı. O yüzden de orada biz sırtımızda taşıyorduk. Ben dört defa taşıdım ve dördüncüsünde vuruldu. Ama asıl ordularımız bu başarıyı elde etti. Özellikle de Mustafa Kemal Paşa demiştir. Hatta o dönemde bin dokuz yüz otuz altıda Boğazların rejiminin değiştirildiği bir dönemdi.
Boğazlardan artık düşman gemileri geçemeyecek diye sorduğunda gazeteci, bunu da mutlaka babamız Mustafa Kemal Paşa yapmıştır cevabını verecek ve mütevaziliğini gösterecektir. Gerçekten Seyit Onbaşı bugün tüm Türk milletinin kalbinde Türk kahramanlığının bir simgesi olarak yaşamaktadır.